Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda BHD marka açık ağız setin incelemesini yapacağız. Açık ağız set 8 parça arkadaşlar. Şu an metremizi alalım ve kumpasımızı alalım. Kutunun içerisindeki ürünleri inceleyelim. Şimdi kutuyu açtığımızda bu şekilde içerisindekileri çıkartayım ben. Bu 6-7, 8-9, 10-11, 12-13, 14-15, 16-17, 18-19 ve son olarak da 20-22 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça. Bu şekilde karton bir kutusu var. Ben bunu kenara koyayım. Şimdi arkadaşlar bu 20-22. Neden 20-22 olduğunu ben size göstereyim. Şu ağız kısmı bu 22 yazdığına göre burası 22 milim arkadaşlar. Kumpasta da daha net görürseniz şurada 22 milim yazıyor. Yani milim olarak olduğu için o şekilde. Bu da 20 milim. Bu şekilde 18-19 gelen 18 milim, 19 milim ağız çap cıvatanın veya vidanın ağız çap genişliğidir. Bu şekilde kumpasla ölçebiliriz. İsterseniz ben malzemeleri bir sesini çıkartayım. Bu şekilde, yani çok İzeltaş gibi kaliteli bir malzeme değil ama mesela evde az bir ürünlerde az bir yani bana anahtar lazım. Yani ben sağdan soldan bulmayayım. Benim elimin altında olsun derseniz bu şekilde. Yani profesyonel isterseniz de İzeltaş, Elta alabilirsiniz. Ama şu an bu ürün bu fiyatına göre arkadaşlar gayet güzel. Yani evde iş görür veya ufak işlerinizde iş görür. Ben size isterseniz en büyüğünün uzunluğunu söyleyeyim. Yaklaşık 19 santim. Ona bakalım. Bu 17 santim. Bu 15,5 santim. Bu 14 santim. Bu 12,5 santim. Bu 11,5 santim.
Bu 10,5 santim. Bu da son olarak arkadaşlar 9,5 santim. Bu şekilde size gelecek. Hatta burası barkodlu. Burada da hırdavatçı arkadaşlar takması için raf aparatı var. Bunu bu şekilde sergileyebilirler. Ürünümüzün hatta burasında da yazıyor. Muhteviyat diye yazmış. Yani içindekiler 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. BHD markadır. Burasında garantilidir diye yazmışlar. Yerli üretim. Evet, yerli üretim. İthal veya Çin değil. 8 parça açık ağız anahtar takımı. Bu şekilde arkadaşlar.